Hababam sınıfının bacaksızı Tuncay Akça o meşhur gülüşüyle hafızalara kazındı. Ünlü oyuncu emekli olunca da boş durmadı. Hayatını ve o gülüşü anlatan bir kitap yazdı. Akça Bir Gülücük Hikayesi adlı kitabını kendi imkanlarıyla satılıyor, satıyor çünkü satılmazsa mahcup olmak istemediğini söylüyor.
Sırıtma lan, defol.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız?
Böyle bir güldük işte. <laughs> Bir Yeşilçam hikayemiz var. Koskoca bir Münir Özkul geldi beni istemeye, yani kız ister gibi.
Bir güldü, pir güldü. Yeşilçam'a damga vuran o gülüş kitap oldu.
Ali Sekmeç bu bir gülücü hikayesi dedi. Ben, bana da cuk oturdu yani. Öyle güzel bir şey oldu. Yani bu gülüşler böyle Ertem abinin rahmetlinin bizi keşfedişiydi.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız?
Bana bak, yakalarsam ayaklarından asarım senin. Hadi.
Hababam sınıfının bacaksızı Tuncay Akça renkli kareleriyle hala hafızalarda. Emeklilikte zamanı boş olunca hayatını anlattı. Bir Gülücük Hikayesi adlı kitabını çıkardı.
Aa, Güdük abi.
Kültür Bakanlığı'nın bana böyle bir faydası oldu. Emekli adamız. Yani bir bin tane bastırdım.
Evet.
Belli bir ücretle onu ücret karşılığı satıyorum. Güdük abi.
Sırıtma lan bacaksız.
Biz Tuncay Akça'nın Hababam Sınıfı serisinde güldü. Hep bu güzel kareleri hatırlıyoruz ama aslında bu güzel karenin arkasında çok büyük bir dram var. Çünkü ailesi sinemaya adım atmasına ilk etapta izin vermemiş.
Ertem, Ertem abi Münir Baba'yı gönderdi. Münir Özkul'u gönderdi. Münir Özkul gelmiş. Ben nasıl hayır dedim derken o izni koparttı. Bir Yeşilçam hikayemiz var. O Yeşilçam hikayemizde böyle e, Kemal Sunal, Halit Akçatepe, Şener Şen, e, Ayşen Gruda, Adile Naşit, Münir Özkul, Tarık Akan.
Kitap çıktı, sıra satışta. Satılmadığı zaman kimseye mahcup olmamak için hiçbir yerle anlaşmadı. Kitaplarını kendi imkanlarıyla evden satıyor şimdi.
Her zaman böyle gülün. Tuncay Akça'nın kitabı burada. Şu anda ilk etapta bin baskı yapıldı. Şu anda evin bir bölümü böyle kitaplarla donatılmış durumda.
Yani onlar bana adresini gönderiyorlar. Ben de kargoya gidiyorum. Kendim imzalıyorum. Birebir gönderiyorum. Seyircilerimize güzel bir gülücüğümüzü atalım.